U P C, ASIN, F N S K U, Amazon Barcode, Manufacturer Barcode, E A N falan derken başta çok fazla kod olması insana kafa karıştırıcı geliyor. Ben başlarken bu konuda zorluk çekmiştim ve o yüzden bugün böyle video çekmeye karar verdim. Bu videonun konusu Amazon'da kullanılan kodlar ve barkodlar. Öncelikle arkadaşlar G T I N diye bir kavram var. Bu Global Trade Identification Number, yani küresel ticaret tanımlama numarası olarak çevirebiliriz bunu. Şimdi bu G T I N'i bir çatı gibi düşünün arkadaşlar. Daha doğrusu şöyle düşünün. Nasıl ben size şimdi mesela kod diyorum. Kod geniş bir tanım. G T I N de böyle. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Mesela bizim kullanacağımız U P C, E A N vesaire var. Bu kodlara G T I N'ler deniyor. Bunlar bizim G T I N kodlarımız oluyor. Yani G T I N'i kod gibi bir genel tanım olarak, genel isim olarak düşünün. Bize G T I N sorulduğunda mesela Avrupa'da E A N kullanacağız. Amerika'da U P C kullanacağız kod olarak. Bunu aslında anlatmak istiyor. Yani G T I N, e, bizim çatımız. Peki bu G T I N'ler neler? Bunlardan bahsedelim. Mesela I S B N var. International Standard Book Number bu mesela. Bu adı üstünde zaten kitaplarla ilgili bir G T I N diyebiliriz buna. Mesela J A N var. Can diye yazılıyor. Bu Japanese Article Number, yani Japonya'da aslında kullanılan kodlar. E A N var. E A N bu Avrupa'da kullanılan kodlar. E A N on üç numaradan oluşuyor ve açılımı European Article Number arkadaşlar. Yani Avrupa'da bir ürün listelerken bu numarayı kullanıyoruz. Bunun dışında U P C var. Universal Product Code olarak geçiyor bu. Bu bizim Amerika ve Kanada'da kullandığımız, ürün listelemede kullandığımız ürünü tanımlama kodu arkadaşlar. U P C de E A N gibi arkadaşlar ama Av-, Amerika'da ürün listelemek için kullandığımız bir kod ve bunun da on iki rakamdan oluşuyor. Bu da bir örnek olarak bu kodu da size göstermek istedim. Şunu bilmekte fayda var arkadaşlar. U P C ve E A N kodları arkadaşlar aynı zamanda bir ürünü Manufacturer Barcode olarak listelediğinde kullanabileceğiniz kodlar. O konuya da tekrardan geleceğim. Bunu kısaca bir burada, e, bahsetmek istedim. Şimdi bu U P C kodlarını, bizim şu an işimiz U P C ile, çünkü biz Amerika'da ürün listeliyoruz. Amerika'da satış yapıyoruz. Bu U P C kodlarını G S bir nokta U S diye bir site var arkadaşlar. Buradan alabiliyoruz. Farklı yerlerden de alınabiliyor ama, e, Amazon'un tavsiye ettiği ve alınmasını istediği bu site. Gördüğünüz gibi burada da Amazon Valid U P Cs diye demiş ki biz sizin girdiğiniz kodları G S bir database'ini kontrol edip ondan sonra şey yapıyoruz. Eğer bu database'deki U P C sizin sağladığınız bilgiyle çakışmıyorsa, yani siz bir U P C kodu, e, aldınız. Mesela burada diyor zaten and not from other third party selling U P C licenses. Yani siz gittiniz Speedy Barcode'dan bir U P C aldınız. Ürün listelemekte problem yaşayabilirsiniz. Çünkü bu kodu buraya yazdığınızda Amazon gidip G S bir'ın database'ine baktığında sizin markanızla eşleşmeyen bir kod olduğunu görecek ve haliyle bu ürünü listeleme yapmanıza izin vermeyecektir arkadaşlar. O yüzden U P C'lerimizi G S bir nokta U S'ten alıyoruz. Onu da ayrı bir videoda nasıl alırız diye anlatacağım. Bunu sadece bilmenizde fayda var. Amazon'un kabul ettiği kodlar, U P C kodları G S bir nokta U S'ten alınan U P C kodları ve bu konuda günden güne Amazon daha katı olmaya başlıyor. Eskiden hani Farklı yerlerden aldığınız kodlarla da ürün yüklemeye müsaade ediyordu. Ama şimdi bu konuda iyiden iyiye katı olmaya başladı. Şimdi Amazon'un özelindeki, Amazon tarafındaki kodlardan biraz daha bahsedelim. Şimdi bunlar da Amazon'un içinde bir anlam ifade eden kodlar bunlar. Örneğin F N S Q ile başlayalım. F N S Q'nun karşılığı arkadaşlar Fulfillment Network Stock Keeping Unit. Şimdi bu F N S Q arkadaşlar iki türlü oluyor. Birincisi Manufacturer Barcode dediğimiz sizin U P C'niz veya E A N'iniz, yani doğrudan sizin eğer Amazon'a ürünü siz Manufacturer Barcode'la tanımladıysanız burada kullanacağınız E A N'iniz ya da U P C kodunuz oluyor. Bir de Amazon Barcode var. Yani F N S Q'nun altında eğer siz ürününüzü Amazon Barcode'la listelediyseniz sizin F N S Q kodunuz Amazon'un size tanımladığı U P C'nizden bağımsız olarak farklı bir barkod olacak. Bunu ürünlerin üzerine yapıştırmanız gerekecek. Peki bu F N S Q ne işe yarıyor? Bunu bir anlayalım. Şimdi siz diyelim ki ürünleri Amazon'a gönderdiniz. Bu kodu Amazon gönderdiğinizde bu kodu okutarak sizin kaç tane ürün yolladığınızı ve bu ürünlerin içerideki takibini bu kod üzerinden yapabiliyor arkadaşlar. Yani siz bu kodu basmazsanız içeri yüz tane ürün yolladığınızda Amazon herhangi bir barkod olmadığı zaman yani bunu okutup sizin sisteminize koyamayacaktır. Ya da bir satış olduğunda bu barkodu okutamayacağı için bir stoklarınızda bir sayım yapamayacaktır. O yüzden bu amaçla kullanılan bir kod. F B M satıcılar arkadaşlar ürünü doğrudan müşteriye gönderdiği için ürün paketinde herhangi bir F N S Q kodu yapıştırma gibi bir olayı yok. Yani siz F B A ve F B M karışık yapıyorsanız üzerinde Amazon barkodu ya da Manufacturer barkodu olan paketi müşteriye göndermenizde problem olmayacaktır. Ama böyle bir zorunluluğunuz da yok. Bunu da belirtmek istedim. Manufacturer barkod ve Amazon barkodun avantajları ya da dezavantajları ne? Bu ikisinin farkı tam olarak ne oluyor? Bunu daha detaylı şekilde şuraya bir video ekleriz arkadaşlar. Ben bunun için ayrı video çekeceğim. Manufacturer barkod ve Amazon barkodun farkını ve nasıl bunu değiştirebileceğimizi, yani Amazon tarafında nasıl Manufacturer barkod seçebileceğinizi ya da nasıl Amazon barkod seçebileceğinizi anlatacağım. Farklı bir videoyu buraya ekleriz. Siz oradan eğer bilmiyorsanız oradan ulaşıp bu videoyu izleyebilirsiniz. Onunla bu videoyu uzatmak istemiyorum çünkü. Şimdi sadece farkı anlamanız için U P C'nin ve E A N örnekleri göstermiştim. Bir de size bir Amazon barkod örneği göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Amazon kodu ürünün üzerine yapıştırılan Amazon barkod bu. Şu X sıfır sıfır ile başlayan, yani X ile başlayan kod sizin Amazon barkodunuzdur. U P C ve E A N'de biri on iki, biri on üç numaradan oluşuyordu. Bu da bir Amazon barkod örneği. Diğer bir Amazon tarafında kullanılan kod A S I N'dir arkadaşlar. Bu Amazon Standard Identification Number olarak çevrilir. İngilizcesi bunun Amazon Standard Identification Number'dır. Peki bunun farkı ne? Bu ne işe yarıyor? Bu arkadaşlar Amazon tarafından otomatik olarak verilen, sizin ürününüzün Amazon barkodla mı Manufacturer barkodla mı geldiğinden tamamen bağımsız olarak Amazon'un her ürüne atadığı bir koddur bu A S I N kodu. Amazon tarafından ürünü tanımlamak ve ürünün katalog üzerinden takibini yapabilmek için kullanılan bir koddur.
Bununla ilgili de şöyle bir örnek gösterebilirim. Gördüğünüz gibi bu bir fotoğraf bir yerden alınmış. ASIN burada bizim ürünün ASIN'i buymuş. Bu ürünün de ASIN'i buymuş. Bir ASIN örneği olarak gösterebiliriz. Bunun dışında S K U var arkadaşlar. S K U da Stock Keeping Unit demek arkadaşlar. Bu satıcıya özgü bir kod aslında. Ürünlerinizi kendinize daha anlayabileceğiniz şekilde tanımlamak ve envanter takibi yapmak, yani kendi tarafınızda biz mesela kendi envanterimizi bu kod üzerinden takip ediyoruz. Takip etmek için kullanılır. Eğer siz yeni ürün listelerken bunu belirlemezseniz, buraya bir şey yazmazsanız Amazon otomatik olarak buna rakam ve harflerden oluşan bir kod belirleyecektir. Bu sizin S K U kodunuz oluyor. Yine bir örnek göstermek gerekirse burada gördüğünüz gibi S K U'suna DogPets F B M denmiş. Burada muhtemelen bu üründe F B M yapılıyor. O yüzden F B M diye kendilerini hatırlatmak için bu listenin F B M olduğunu böyle bir şey yapmışlar. Buradaki örnekte gördüğünüz gibi muhtemelen bu şirket bu S K U kodunu kendi vermedi. Kendileri herhangi bir S K U yazmadıkları için Amazon bunu otomatikman atadığı böyle harfler ve rakamlardan oluşan bir kod şeklinde atamış oluyor. ASIN ve F N S Q'nun farkını bir daha bahsetmek istiyorum. ASIN sadece ürünü temsil eder. F N S Q ürün ve satıcı bilgisi içerir arkadaşlar. Bu ikisinin birbirinden farkını bu şekilde tanımlayabiliriz. Yani şöyle düşünün. Ben yani ikimiz birden gittik bu kulaklığı, siz ve ben gittik bu kulaklığa ikimize tek teklif verdik. Bu ürünün ASIN'i ikimiz için de aynı olacaktır. Çünkü bu ürünü tanımlayan ASIN bir tanedir. Amazon barkod kullanıyorsak sizin göndereceğiniz Amazon barkod ve benim göndereceğim Amazon barkod aynı ürünü tanımlayan farklıdır. Böyle bir fark var aralarında ASIN ve F N S Q'nun. Şunu da tekrar belirtmekte fayda var arkadaşlar. Varyasyonlu bir ürün satıyorsunuz. Diyelim ki tişört satıyorsunuz ve farklı renk ve beden varyasyonlarınız var. Buradaki her varyasyonun kendine ait bir U P C kodu veya E A N kodu, yani bir G T I N'i olması gerekiyor. Aynı zamanda her varyasyonun kendine ait bir F N S Q kodu ya da kullandığınız bir o ürünü tanımlayan barkod olması gerekiyor. Bunu da tekrar belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, böylece Amazon'da kullanılan kodları anlatmış olduk. Eğer kafanıza takılan farklı bir şey varsa yorumlar kısmında bana bunu yorum olarak sorabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.